Çıktık yola Antep'ten bal ortamımıza doğru gidiyoruz. Önce bir Bilecik yapacağız. Bilecik'te meşhur patlıcanlı kebap yemeye gidiyoruz.
Patlıcan kebabı.
Orada ağlayarak çıkacağız oradan inşallah. Sonra işte kelaynaklar yapacağız ya önce ya sonra. Oradan Göbeklitepe'ye gideceğiz. Yine bir tarihin dokusuna bakacağız başladığı yere. Nemrut'a bakacağız bir. Sonra kalkıp oradan devam edeceğiz. Parça parça güzel bir rota yaptık. O rotayı uymaya çalışıyoruz. Kelaynakları tanıtım merkezi. Kelaynak böyle bir şey arkadaşlar. Flamingo'nun şey versiyonu, düşük bütçeli flamingo. Ha, vahşisi.
Flamingo'nun şey.
Böyle bir yer varmış bakalım. Kapı mapı açıyoruz. Kafamıza göre takılıyoruz Boracım'la. Manyakça gözüküyor oğlum. Bunlar bize bir şey yapmasınlar.
Abi çok acayip baksana.
Bak şimdi bak bak. Böyle burada yuvalar var abi. Bir sürü kelaynak var. İnanamazsınız. Ürkütmeyin, korkutmayın diye yazmışlar da bunlar bizi ürkütür yani. İstese bunlar toplaşsalar bizi burada <laughs> biçerler yani. Oğlum gagalar magalar fena. Bu kelaynaklar bir tek burada yaşıyormuş bu bölgede. Buradan sadece göç ediyorlarmış değil mi? Afrika'ya mı yazıyordu?
Evet, Afrika herhalde Orta Doğu üzerinden Afrika'ya gidiyorlar.
Bayağı var yani gerçekten şöyle. Yani canı sıkılsa saldırır bize yani. Bu canı sıkılsa böyle bir cinnet anında bizi saldırır gibi geliyor. Ne diyorsun?
Saldırabilir yani boyut olarak korkutucu.
Hızdan korkutucu yani. Uğraştırır seni bu.
Hindi ile Akbaba'nın kötü bir karışımı diyeyim ben.
Kötü bir karışım aynen. Tam evrimde şey yer bulamamış yani evrimde kendine.
<laughs> Hepsi bir anda uçuyor.
Aynen. Hepsi bir gulu gulu dese ben korkarım şahsen. Şimdi Bilecik'teyiz. Bilecik değil mi? Bilecik'teyiz. Şöyle ortama hemen ayak uydurdum tabii gördüğünüz gibi. Burası patlıcanlı kebabın sıfır noktası diye geçiyor. <laughs> Bizim aramızda.
Bilecik'in olayı patlıcanla kelaynaklar var.
Patlıcan var, kelaynak var. Şimdi patlıcanlı kebap diyoruz. Ben de patlıcan aşırı severim gerçekten. Patlıcanlı her şeye bayılırım. Şöyle bir masa geldi. Salatamız, ayranımız geliyor otomatik. Bu da ayran köpüğüymüş. Bunu böyle çatalla yiyorsun. Bu ne oğlum?
Sıkıntı.
Bulut yemiş gibiyim şu an.
<laughs>
<laughs> Tamam evet sendeyiz. <laughs> Bu haşhaş kebabı. Haşhaşilerden geliyor. Biraz da bir cılızdan inceden acıymış değil mi Moracığım?
Evet, biraz acıya tarz lokasyonlarda hazırlıklı olmak.
E tabi belli biraz. Tipinden de belli. Tehlikeli duruyor biraz tipi.
İlk çatalı al. Normalde tabii, bu arada tabii iyi kebabın şeyi çatalında dağılması. Dikkat etmişsin.
Ha, bak şöyle dağılıyorsa kebap iyidir.
Falan.
Bundaki olay patlıcan, yani sade kıymayla geliyor ki patlıcanın önüne geçmesin. Bununla patlıcanı yersen karışır.
Bu patlıcan önüne geçiyor.
Ha.
Önüne geçer. Bunda sadeyle geliyor ki patlıcanın önüne geçmesin yani.
Ya buna Urfa demelerinin sebebi de Urfalılar sade yerler, yanında pişmiş biber yerler. Etin lezzetini almak.
Ha, anladım. Ya buradaki olay aslında patlıcanın biraz daha ön plana çıkması.
Bak şimdi.
Cük. Şu bak şu. Abi bak Bilecik'e geldiğiniz zaman yani biz şimdi yoldan çıktık geldik. Yolun üstü değil de Kebapçı Veys Usta. Yazıyorum bak. Patlıcanlı kebap, haşhaş kebabı. Yani olmazsa olmazlardan buraya gelinmesi lazım. Bu patlıcan yenmesi lazım yani. Patlıcan zaten burada olmazsa olmaz bir şey yani. Patlıcan buradan doğmuş Türk dünyaya. <laughs> Patlıcan varsa burası sayesinde var.
<laughs> Tabii tabii.
Yanlış mıyım?
Aynen.
<laughs>
Patlıcan bugün patlıcansa
Sa kendini buraya borçlu. Bilecik'e borçlu.
aynen.
Recik. Pardon bak R ile bak R ile.
Rejik.
Şimdi Göbeklitepe'ye go go. Brocum bir şey diyor musun insanlara?
Göbeklitepe'ye doğru gidiyoruz.
İnsanlığa.
Şimdi insanlık düşünsün abi.
İnsan düşünsün.
Biz Göbeklitepe'ye gidiyoruz.
Tarihi baştan yazmaya gidiyoruz.
Aynen. Tarih sıfır bu.
Hadi görüşürüz. Böyle bir simülasyon var. Açıklamanı yapıyor. Girişte poster panoyla göstermişti. Burada da daha böyle simülasyon şeklinde gösteriyor. Nasıl oluştuğunu, katmanlarını vesaire.
Yerleşik hayata geçişin, medeniyetin tarımla başladığına inanıyorlardı.
Evet.
Ama Göbeklitepe'nin keşfiyle aslında medeniyetin tarımdan çok önce, yerleşik hayata geçişten çok önce başladığı ortaya çıkmış oldu. Yani asıl önemli konu burada bu olmuş oldu.
Kıstas oldu yani.
Bir kıstas oldu. Göbeklitepe bildiğimiz kadarıyla yerleşim alanı değil, bir köy, şehir vesaire değil. Bir kült alanı ve aynı zamanda bir yiyecek depolarından oluşan bir yerleşke, büyük bir yerleşke. Burada belli dönemlerde insanlar toplanıp ya ibadet ettiği ya belli aktivitelerde, ayinlerde bulunduğu yer olarak kabul ediliyor. Gene bu şekiller, yani T şeklinde olan sütunlar insanı sembolize ettiği düşünülüyor. İnsan şeklinde yapmaya çalıştıkları düşünülüyor. En küçüğü 2 ton ağırlığında olan monolit ismindeki yapılar. Göbeklitepe bulunduğunda büyük bir aslında tarih anlamında keşif oldu ama çok hemen akabinde Karahantepe buraya çok yakın bulundu. Karahantepe de Göbeklitepe'den daha eski bir yerleşke oldu.
2000 yıl geri attı bir daha.
2000 yıl bir daha geri attı.
2000 yıl acaba ne oldu?
Ne oldu? Ve aslında gerçekte ne zaman başladı? Belki 10.000 yıl daha geri giden yerleşkeler var.
Tabii onun da gerisi var belki.
Onu da bilemiyoruz. Dolayısıyla aslında tarih bilimi, tarih, arkeoloji gibi bilimler birazcık daha günün elimizdeki bilgisiyle yorumlayabildiğimiz bilimler.
Söylenenler şeylerle burası gerçekten etkileyici yani. Buraya gelmek, buradaki ortam yani buradan bakıyorsun hiçbir şey yok abi.
Evet.
Her şey dümdüz altında. Çok yüksek bir değil aslında.
Evet. Değil.
Ama her şey çok dümdüz olduğu için yüksekmiş gibi bir tribi var yani. Ve buraya gelip burada işte ibadet etmek falan, buranın gecesi mecesi, kışı mışı bambaşka bir kafadır yani o zamanlarda.
Evet. Tabii. Bence evet. Bence burada İnsanların hani alması gereken en önemli bilgi tarihin değişkenliği ve gerçekten medeniyetin aslında ne kadar eski olduğu, ne kadar önceden başlamış olduğu.
Evet.
Burada insanların cebine koyması gereken bilgi bu. Bu arada küçük bir detay daha. Göbeklitepe yeni keşfedilen bir yer değil aslında. 60'larda keşfediliyor. Ancak keşfedildiğinde olayını anlayamıyorlar. Yani buranın böyle bir yer olduğunu, tarihinin bu kadar eski olduğu anlaşılmıyor.
Ha, ne ayak oldu belli değil.
90'larda Alman bir arkeoloğun Göbeklitepe'ye gelmesiyle aslında olay şekilleniyor. Buranın gerçekten işte 10.000 yıldan eski olduğu, ibadet alanları olduğu, tahıl depoları olduğu ortaya çıkıyor. 90'larda bu kazılar başlıyor. 2014'e kadar da devam ediyor kazılar. Dolayısıyla aslında eski, yani 60 seneden 70 seneden beri bilinen bir alandayız.
Çok şey davranmamış olabilirler yanlışlıkla.
Sadece önemi daha yeni anlaşılmış vaziyette.
Bu Alman kardeşimiz geldi diye yani. O gelmese biz böyle devam burada hala.
Tabii. Almanlar keşfedince biz de keşfetmiş sayıldık.
Evet, utanç.
Utanç. <laughs>
Şimdi bir tur daha atalım. Zaten sonra bir şey yok yani. Böyle bir tur atıyorsun. Sonra böyle seyir terası gibi bir şey var yukarıda galiba.
Evet.
Oraya çıkacağız. Sonra go trip. Var mı vaktimiz?
Sonra var.
Var. Tamam.
Bir yarım saatimiz.
Gün cuma saatte olduğu için tabii insanlar 3-5 günlük böyle Urfa'ya falan gelmiş olabilirler. O yüzden biraz kalabalık yani, rahat edemedik. Daha demin neden acaba burası seçildi falan diye dedim. Şurada bir yazıda okuduk. İki nedeni varmış. Bir tanesi yüksek olması. Her yerden gözüküyor gerçekten. Burası çıktığın zaman etrafında her şeyi görebiliyorsun. Mesafe olarak. Bir de bu kireç taşları, yani bu yapıların yapıldığı kireç taşları buradan çıkıyormuş. O tabii kolay olduğu için işlemesi vesairesi. O yüzden burayı seçmişler. Evet, mantıklı, akıllı adamlarmış.
Aynen, aynen öyle. Kafalar çalışıyormuş.
Kafalar çalışmış, boş yapmamışlar.
Evet. Yüksek bir yerde olmasının sebebi etraftan görülebilmesi yani. O zaman pusula yok, yol yok, yön yok, hiçbir şey yok.
En yüksek tepeye gelin.
Dolayısıyla
Mesela çağrı oluyor. Islık, en yüksek tepeye gelin.
aynen öyle.
Bakıyorsun giden var mı? Var.
Gece çok iyi olabilir.
Gece çok iyidir burası büyük ihtimalle.
Evet.
Işık yok, ışık yok.
Bir soru da aklımızdaki aslında buranın adı niye Göbeklitepe? Acaba yüksek olduğu için göbeğe mi benziyor önden diye insan düşünmeden edemiyor.
Ha, evet olabilir. Yatayda böyle.
Tabii yani yatmış bir göbek mi?
<clears throat> Olabilir.
İnşallah bir gün öğreniriz.
İnşallah öğreneceğiz.
Artık döneceğiz, shuttle'ımıza bineceğiz.
Shuttle go.
Arabamıza döneceğiz.
Öyle bir shuttle'la gidiyorsun. Ya bir yere kadar geliyorsunuz. Sonra böyle bir shuttle var. Shuttle sizi bırakıyor. 3 dakika sürmüyor değil mi? Değil mi?
Aynen 2-3 dakikada gidiyorsun.
Aynen. Abi şöyle bir yerde burası. Neresiydi? Kahta mıydı?
Siverekay. <laughs>
Siverek'teyiz. Şu an çekiyor mu? Çekiyor. Şimdi Siverek'teyiz. 2 saat kaldı değil mi?
Hızlı bitti bu arada.
NEMRUT'a 2 saat kaldı. Acıktık. Biraz marketten bir şeyler aldık. Şöyle bir tane fırın bulduk. Şurada fırın var. Fırından lavaş aldık. Sıcacık. Yandan da peynir aldık. Ama peynir çok iddialı değil. Buradan da tatlılar Bora'dan.
Ha, tatlılar, susamlı.
Bunun ne tatlısı olduğunu bilenler yazsın. Lavaş fena ama. Boş lavaşla tamamsın. NİSSİBİ Köprüsü'nden geçiyoruz. Aşırı enteresan gözüküyor. Yani bu yokluğun içinde böyle bir köprü değil mi? Garip duruyor bro.
Evet, yerel halkın verdiği isimle Mississippi. Mississippi.
Şimdi Nemrut'a tırmanmaya başladık. 24 kilometre gösteriyor. İyi geldik. Bayağı yol yaptık lan şaka. Fırat'tan sonra coştu yani böyle. Yeşil çok güzel, ışık tonu çok güzel.
Yemiş.
Bayağı saçma sapan bir yere doğru gidiyoruz. Heyecanlıyım yani. Geldik. Fena geldik yani. Bayağı mücadele ettik gerçekten. Şu an bir anda aşırı soğuk oldu.
Yorulduk.
Hemen giyindik. Çıktık. Şöyle bir manzaramız var. Bak kafayı. Ne var ne yok.
Valla iyi de sağlık ya. Nerede geldik hocam?
Zonguldak. Hadi rastgele. Şimdi zafere ulaştık.
Zirvedeyiz.
<laughs> Bayağı gazlıya gazlıya geldik. Son böyle 600-700 metre değil mi?
Evet.
Çıktık ama perişan olduk. Kabak dağılmaya başladı. Geldiğim için çok mutluyum. Aşırı enteresan bir yermiş yani. Güzel saatte geldik. Göreceğimiz yok. Sabah da çıkarız bir türlü mü bu ara?
Gün doğumu sabah 5:20'de gün doğmaya başlıyor.
Gün doğumu yaparız.
6 gibi tepede oluyoruz.
Aynen. Acayip yani herifler buraya yapmakta haklılar yani bu.
Yanımızdaki heykeller 2100 yaşında yaklaşık. Komagene Kralı 1. Antiochos tarafından yapılmış burası. Komagene Krallığı'nın tabii en büyük ürettiği ürün çiğ köfte biliyorsunuz.
<laughs> Çiğ köfte heykelleri de var burada bu arada.
<laughs> Çiğ köfte heykelleri var.
<laughs> İndirim var diye geldik gazlıya gazlıya.
Biz lavaşımızla geldik. <laughs>
O kalabalık da ondandı yani. Herkes çok çiğ köfte yemeye geldi.
Öğrenci indirimi vardı.
<laughs> Şaka maka bu heykelleri yine kralı bütün dinlerin sembolleri olarak buraya yapmış yani.
Evet.
Yönettiği insanların dinlerinin heykelleri burada yani. Hepsi bir toplumda şey yapmış. Biz hala bir dinden dolayı kavga ediyoruz. Neler yaşıyoruz. Adam buraya heykellerini yapmış.
O konuyu açmayalım.
Çakallığı vardır eyvallah. Ona neyse ama yapmış mı yapmış yani. Bir toplama şeyi var yani.
Tabii. Bir şey katmış yani.
Bir şey katmış. Hala buraya çıkıyoruz geliyoruz yani.
2000 sene sonra getiriyor insanları buraya.
Buraya gelmeyi çok istiyordum. Çok uzun zamandır. Bugüne kısmetmiş. Bugün yaptığımız yol gerçekten çok ciddi bir yol. Antep'ten çıktık, Bilecik'e gittik. Bilecik'ten Göbeklitepe'ye gittik, Şanlıurfa'ya. Oradan şimdi Adıyaman'a geldik. Nemrut'un tepesine çıktık yani. Adıyaman'a geldik. Orada durmadık da yani. Bunu başardığım için çok mutluyum gerçekten. Daha yol devam ediyor. Biraz böyle koşturmalı oluyor, yorucu oluyor yani. Bugün sadece 6-7 saat sırf araba kullandım. Yoruldum gerçekten ama işte bunlar olmayınca da olmuyor bir şey. İyi ki gelmişim şu an hala gelebiliyorken, yapabiliyorken. Böyle şeyler yapmak lazım. Nice, fenayız. Ne fikirler, ne partiler yapıldı burada kafamızda. Ne filmler döndü kafamızda burada.
Kasım'da Monolink.
Decathlon sponsorluğunda.
<laughs> Aynen öyle.
Biraz spoil lazım buraya, spoil. Bilenler biliyor, spoil bilenler eklesin. <laughs> Şarjım bitmek üzere. En son biz kaldık. Köşeye gittik, saklandık biraz köşede. Sonra biz kaldık abi. Bakar mısın ya? Bu çıkarken perişan olduk yani. Öyle hızlı hızlı çıktık. Tam kestiremedik de ne kadar uzun, ne kadar sürüyor falan. Yani çok yorucu bir çıkış gerçekten. Ama kesinlikle değdi yani. Bu yol şimdilik bu kadar. Büyük ihtimalle videoyu burada keseceğim. Bir video yapacağım şu ana kadarkine. Devamı da gün doğumunda. Umarım sağ salim bu rotaları hepsini bitireceğiz. Çok mutluyum. Böyle bir akşam yaşadığım için burada bir gün batımı gördüğüm için çok mutluyum. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yolda görüşürüz. Kahve molası. Nasıl buradayım anlamadım yani. Bak sütunlu bir köprü. Çekme bak. Ama anlatmam lazım yani. Halkın haberi yok bundan. Köye girdik sonradan atladık. Bu işler kolay olmuyor arkadaşlar. Haydi mi? Hadi mi?